Hocam birisi de bana kızmış. Diyor ki, dur, bulacağım onu şimdi, enteresan bir mail. Fatih Bey, dur bulamadım, nerede? Ha, Fatih Bey, bu reformist hocaları nereden buluyorsunuz? Hocayım diyor, sakalı yok, hacıyım diyor, takkesi yok. Bu ne alemdir?
Evet.
Yani ben hoca olurum burada, ben sakal var, Murat'ta da var, siz olmuyorsunuz. Evet. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Şimdi ona bir cevap vereyim madem öyledir. İslam'da reform olmaz. Din adamların kafasında reform olur. Çünkü asıl kitap elimizde olan bir kutsal kitap elimizde olan bir dinde reform olmaz.
Var mı gerek yok.
Luther Hristiyanlığın İncil asıl elinde olmadığı için reform yapmıştır. Dinde reform olmaz. Bu yanlış iftira ediyor. Efendim önce okuyacak, kendini olgunlaştıracak, neler olduğunu anlayacak, ondan sonra ilim alemine girecek. Benim yaptığım Kur'an-ı Kerim'e çağdaş yaklaşımdır. Asrın idrakine İslam'ı söyletmeliyiz diyor ya Mehmet Akif. Aha budur. Benim yaptığım budur. Reform değildir. Alakası yok. Kur'an-ı Kerim oradadır. Kendisi girer anlar. O zaman reform olmadığı ortaya çıkar benim anlattığım. Benim dediğim şey şu. Din adamlarının kafasında reform olması lazım. Olay bu. Kur'an-ı Kerim'e yaklaşım, Allah'ın kelamını anlayacaksın, mektubunu anlayacaksın. Bu kadar basit. Bunun ne alakası var reformla?
Peki hocam, şimdi siz diyorsunuz ki Kur'an'da kadınlara